Gerçekten zaman zaman bu hareketin başından itibaren dediğiniz gibi şöyle yorumlara sıkça rastladık. Yani sanki düğmeye bastı Amerika ve insanlar sokağa döküldü. Yani herkes bir bakıma e, organik bütünlüğü içerisinde Amerika'ya bağlı halklar. E, düğmeye basınca da e, sokağa döküldü.
Pavlov'un köpekleri gibi.
E, ta- Tahrir Meydanı doldurdu e, filan.
<laughs>
E, ya aslında bu e, pek şey dışı bir değerlendirme yani. Şimdi bir kere e, bu, bu Orta Doğu dediğimiz bu dünyada Amerika ile bağlantısı olan e, insanlar, e, topluluklar, halklar. Halkların kendisi değil aslında. Herkesin bildiği bir gerçek var. E, Orta Doğu despotlar. Tamam, Amerika'dan nemalandılar. Oradan, oradan şey aldılar, pay aldılar. Oradan destek gördüler. Bunda şüphe yok ama bu halkların eğer bu topluluklarla bir sıkıntısı, gerilimi var idiyse, varsa e, ki hala da yani bir kısmı bu işin en şey olarak çıkmış değil. Bu Amerika'nın desteklediği insanlar, Amerika'nın büyük bir sevgisi, bilmem bağlılık, hadi yürüyün dedi, yürüyecek kitleler değil bunlar. Bir potansiyel şey vardı, bir sıkıntı vardı, bir gerilim vardı. Hatta ilginçtir anlatırlar işte bir e, İngiliz antropolog <coughs> çok yaygın bir e, şeydir bu, anekdottur. Mısır'da araştırmalara geliyor bundan on yirmi yıl önce. E, gelmiş Mısır'a, Mısır'a bakmış, e, şöyle bir dolaşmış sokakları, halkı falan. Demiş burada yakında patlak verir şey, <laughs> İhtilal. İnsanlar sokağa dökülür. Ben demiş şu biletimi önce alayım. Hemen iş patlak verince ilk uçakla demiş İngiltere'ye kaçayım yani. Adam işini bitirmiş, şey yapmış filan, İngiltere'ye gitmiş, hala yok şey. Aradan yıllar geçmiş. <laughs> Yıllar geçmiş, şey yok. Şimdi e, yok.
Hareket yok.
Herhangi bir hareket yok. Öyle bir sokağa dökülen filan yok. Şimdi yalnız aslında sokağa dökülecek kadar şeyler var idi. E, fakat bunun ya bizim şunu kabul etmek lazım. İslam topluluklarında o şeyler, gerilimleri, sıkıntıları mahseden bir şey var. E, yani çileleri şeye çeken, içine çeken ve mümkün olduğunca da böyle hemen e, bir, bir başkaldırı yaşanmayan bir durum var. Ama bu ebediyen sürüp gideceği anlamına gelmez. Bakıyorsunuz bir gün, ya bardak dolu duruyordu zaten uzun zamandır. Öyle diyelim yani. Bardaklar doluydu.
Yani yüz yirmi yıllık bir gelenek var. Urvetül Vuska, <coughs> Cemaat Afgani, Abduh'un Mısır'ı var.
Tabii. Tabii bu
seksen beş yıllık bir Hasan el-Benna'nın ihvanı var.
ihvanı var.
Yani yüz binlerce insan mağdur olmuş, binlerce insan işkencede şehit edilmiş.
İhvan-ı Müslim'i bir, bir efendim bir İhvan-ı Müslim'in bu kadar çektiği sıkıntı var. Şimdi işte Tunus'ta gördük, adam diyor ki bir tutuklamada otuz bin insan diyor tıktılar şeye. Yani şimdi bu Bu bardağın hep dolu, dolu olduğunu, bir taraftan da arka planda e, yani bir fikri, bir e, politik, dini bir birikimin olduğunu da tabii işin içine.
Affedersiniz hocam, şimdi bir durum var. Benim yazı yazdığım Yeni Akit gazetesine yirmi sekiz Şubat'ın güçlü üç yüz on iki generali, zaten üç yüz otuz kadar general varmış, bu vesileyle öğrendik. Dava açtı ve gazeteyi kapatamadılar. Bu komployu nasıl çözeceğiz?
Evet.
Yani <laughs> ya da bir
Komplo yapıcılar kendi komplolarını ispatlayamazlar.
ya Allah dile, <laughs> dilemezse hiçbir şey olmuyor yani.
İspat, ispat, ha. Şimdi,
Bunu nasıl, hiçbir mantığını bulamazsınız yani.
şimdi, evet, evet. Şimdi burada, şimdi burada e, Amerika, e, Amerika'nın sokağa döktüğünü düşünmek için e, bir neden pek şey olarak gözükmüyor.
Evet abi.
Yani dolu bir bardak var ve bir gün bu bir sebeple e, çıkıyor ve e, bir hareket başlıyor. Şimdi ben e, buradan hareketle şöyle bir noktaya gelmek istiyorum kısaca. Bu tür hareket, bu şeylerin arkasında e, buna şöyle ya da böyle destek veren, karşı çıkan, e, bunu destekleye, e, elinden geldiğince destekleyecek e, ülkeler bulmak mümkün. Yani Fransa, söz gelimi, hatta Fransa, İngiliz, Avrupa Birliği üyeleri biraz farklı davranır. Amerika farklı. Fakat burada bu kitlelerin e, kendi potansiyelini, kendi dinamiğini görmezlikten geldiğimizde gerçekten çok abes bir şey olur. Yani çirkin bir manzara olur bu, şey olur, açıklama olur. Burada dediğimiz gibi bir e, sıkıntı vardı. Bu e, ortaya çıkacaktı. Ama gecikmiş olabilir bu. Gecikmiş olabilir. E, daha sonra mesela şunu düşünmek mümkün. Ya baktılar iş şartlar çok kötü. Bir yerde bari tutalım dediler. Ve Suriye konusunda bir barikat kurdular diyememiz mümkün. Ama öbür tarafa da yok efendim işte Tunus'ta düğmeye bastı Amerika demek için bir neden görmüyorum ben yani.
Çünkü Suriye'de bir ilerleme, Bilad-i Şam'ın ilerlemesi demektir.
Evet.
İsrail'in kuşatılması demektir.
Demektir.
Irak'a sıçraması demektir. Hatta İran İslam İnkılabı'nın yeniden yenilenmesine ön ayak olmak demektir belki.
Evet, demek, demektir. Dolayısıyla orada orada şu anda ya ellerinden geleni göstererek burayı, Suriye'yi kaybetmemek için hepsi çırpınıyorlar dememiz mümkün.
Evet.
Evet.